Merhaba arkadaşlar, bugün 8. sınıf MEB Yayınları sayfa 124, 127, 128 ve 129'daki çalışmaları birlikte yapmış olacağız. Sayfa 124'teki sıra sizde bir kısmıyla başlıyoruz. Aşağıdaki ifadelerden imkansız olan olay olanların başına i, kesin olay olanların başına k yazınız. Bakın birinci ifadeyi okuduğumuzda 100 üzerinden notlandırılan bir sınavdan 105 almak nedir arkadaşlar? İmkansız bir olaydır. Böyle bir şey mümkün değildir. O yüzden buraya imkansız yazıyoruz. İyi yazdık. 11, 13, 17, 23, 29 sayılarının kartlara yazılıp atıldığı bir torbadan rastgele çekilen bir kartta yazan sayının asal olması. Şimdi buradaki sayılar 11, 13, 17, 23, 29 hepsi asal olduğu için çektiğimiz kartın da asal olma ihtimali kesin olay arkadaşlar. Başka bir ihtimal yok. 3. İçinde yeşil kazakların olduğu bir sepetten rastgele seçilen kazağın mor olması. Yeşil kazakların içerisinden mor olma ihtimali yok arkadaşlar. Bu bir imkansız olay. Dördüncü ifade pi sayısı kök 5 eksi kök 11 kök 6 bölü 9 sayılarını kartlara yazılıp atıldığı bir torbadan rastgele çekilen bir kartta yazan sayının irrasyonel olması. Burada yazılan sayıların hepsi irrasyonel, yani düzensiz sayılar arkadaşlar. Hepsi irrasyonel olduğu için bu da bir kesin olay olması gerekir arkadaşlar. Çektiğimiz kartın irrasyonel olması. Beşinci cümlemiz deniz seviyesindeki saf suyun 100 derecede kaynaması. Deniz seviyesinde 100 derecede kaynama olayı kesin bir olay arkadaşlar. 100 derecede su kaynama noktasına ulaşır diyoruz. Bu da bir kesin olay olacak dedik ve sayfa 124'teki çalışmamızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi 127'ye doğru geçiyoruz. Alt kısma doğru. Evet, sayfa 127'deki sıra sizde bir kısmıyla devam ediyoruz. Birinci sorumuzda 1, 4 ve 8 rakamları kullanılarak oluşturulan 3 basamaklı rakamları farklı doğal sayılar kartlara yazılarak bir kutuya atılıyor. Bu kutudan rastgele çekilen bir kartın üzerindeki sayının tek sayı olma olasılığı kaçtır diye sormuş. 3 basamaklı rakamları farklı sayılar. Mesela 1, 4, 8 yazılıp 148 yapılabilir. Yer değiştirip 184 yapılabilir. Bir başa yazılıp sonrasında arkadaşlar 4'ü başa alıp 8 ve 1'i koyabiliriz. 4'e başa alıp 1 ve 8'i koyabiliriz. Bu iki sayı oluşur. Sonrasında 8'i başa alıp 1 ve 4'ü koyabiliriz. Ve 8'i başa alıp 4 ve 1'i koyabiliriz. Bu şekilde 6 tane ihtimal oluşur arkadaşlar. Bu 3 sayıyı kullanarak 6 tane farklı ihtimal 3 basamaklı sayı oluşturabiliriz diyoruz. Şimdi diyor ki rastgele çekilen bir kartın üzerindeki sayının tek sayı olma olasılığı. Bunlardan kaç tanesi tek sayı? Hemen tespit edelim. 481 tek sayı, bir de 841 tek sayı arkadaşlar. İki ihtimal var. Toplam ihtimal sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 bölü 6 olma olasılığına sahip. Bunu da sadeleştirmek isterseniz 1 bölü 3 olasılığına sahip diyoruz. Sıra sizde bir kısmının cevabı olarak.
Tüm durum alt tarafa, istenilen durum paya yazılarak olasılık tespit edilebilir dedik. Sıra sizde iki kısmına geçtik. Yandaki daire grafiğinde bir sınıftaki Türkçe, matematik ve İngilizce derslerinden proje ödevi alan öğrencilerin dağılımını görülmektedir. Sınıftaki herkes bu derslerin sadece birinden proje ödevi alabilmektedir. 7 kişinin İngilizce dersinden, 6 kişinin de matematik dersinden proje ödevi aldığı bilindiğine göre bu sınıftan rastgele seçilen bir kişinin Türkçe dersinden proje ödevi almış olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi burada arkadaşlar önce matematik ve Türkçeyi bulmamız lazım. Biraz oranla alakalı. Bakın 7 kişi İngilizceymiş. Yani 140 derece 7 kişiye karşılık geliyormuş. O zaman açılarla diğerlerini bulacağız. 6 kişi matematikmiş. 6 kişi matematikse buradan şuraya yanlış yazmışız. 7 kişi diyeceğiz. 7 kişi 140 derece. 6 kişi kaç derecedir arkadaşlar? Burada bir oran kullanarak veri analizinde daire grafiğinde gördüğümüz gibi matematiğin derecesini bulabilirsiniz. İster çapraz çarparak ya da aradaki kata bakarsanız 7 ile 140 arasında kaç kat var arkadaşlar? 20 kat var. Şurada 20 kat var. O zaman burada da 20 kat olması lazım. 6'nın 20 katı 120, yani matematiği 120 derece olarak bulmuş oldum. Şimdi bu ikisini bulduktan sonra Türkçeyi de bulabiliriz. 140 ile 120'yi topluyoruz. 260, 360 olan tamamından çıkarıyoruz ve Türkçenin derecesini bulacağız. 0, 0, 1. 100 derecede Türkçe çıktı. Şimdi buradaki orana bakarsak kişi sayısının 20 katı dereceyi veriyordu. O zaman 20'ye bölerek kişi sayısını bulabiliriz. 100'ü 20'ye böldüğümüzde 20 kat vardı arada kişiyle derece arasında. 100'ü pardon 20'ye bölecektik. 120'ye böldüğümüzde 5 defa olduğunu buluruz. Yani bunun da 5 kişiye karşılık geldiğini tespit etmiş olduk arkadaşlar. Yine oran kullanarak da bu 5 sayısına ulaşabilirsiniz diyoruz. Bu biraz daha veri analizine ve orantı kısmına kaymış bir sorumuz dedik. Şimdi 5'i bulduk, soru bitmedi henüz. Neden bitmedi? Çünkü diyor ki Türkçe dersinde proje ödevi almış olma olasılığı 5 ihtimal Türkçe. Tüm durum nedir? 5 bu. 6 matematik, 7 İngilizce. Hepsinin toplamını bulacağız. 5 artı 6 artı 7 topladığımızda kaç eder? 13, 18 yapar. 5 bölü 18 olasılığı Türkçenin ihtimali diyoruz. 127'deki ikinci sıra sizde iki kısmını da bu şekilde çözmüş oluyoruz. Güzel bir soru. Bu soruya dikkatle yapmamız gerekir bakın. Önemli bir soru tipi dedik. Ve 128'e doğru geçtik. Buradaki işlemleri temizledim arkadaşlar. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Sayfa 128'deki alıştırmalarla devam edelim. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. 15 kırmızı 5 mavi topun olduğu torbadan rastgele çekilen bir topun mavi olma olasılığı %25'tir. Şimdi Maviler 5 adet. Bunun oranı şu 5 bölü. Tüm topların sayısı 15 artı 5'ten 20. Bu olasılık değerine sahip ama yüzde olarak istemiş. Yüzdeye çevirirken bu olasılığı payı yüzde çevirmemiz lazım. O yüzden 5 ile genişletiyorum. 5 kere 5 25. 5 kere 20 100. Bakın %25'e gerçekten de eşit oldu. 25 bölü 100 %25'i ifade eder arkadaşlar. A şıkkımız birinci ifademiz doğru çıkmış oldu bu oranlamaya bakarak. İkinci ifadeye geçtim. Bir olayın olma olasılığı 5 bölü 3 olabilir. Hayır arkadaşlar. Bir olayın olma olasılığı birden büyük olamaz. 5 bölü 3 birden büyük bir kesir, yani bileşik bir kesir. O yüzden bu olasılığa sahip bir olasılık olmaz. Yanlış. Üçüncü ifade bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı 2'dir. Hayır. Olayın olma olasılığı olmama olasılığının toplamı 1'dir arkadaşlar her zaman. 2'dir ifadesi yanlış verilmiş. Devam ettim. Dördüncü cümle. İki kuzusu 6 tavşanı olan Sedef'in hayvanlarından rastgele seçilen bir hayvanın 4 ayaklı olması kesin olaydır. İki kuzu, kuzular 4 ayaklı, tavşanlar da 4 ayaklı. O zaman seçtiğimiz hayvanın 4 ayaklı olma olasılığı kesin. Çünkü tüm seçeceğimiz hayvanlar 4 ayaklı. O yüzden doğru bir ifade, kesin bir olay. Son ifademiz bir olayın olma olasılığı 3 bölü 8 ise olmama olasılığı 5 bölü 8'dir. Doğru arkadaşlar. Bakın biraz önce 3. ifadede söyledik. Olma olasılığıyla olmama olasılığı toplamı her zaman 1 değerine eşit olması lazım. Bu da 8 bölü 8 yani 1'e eşit bir ifade. Üçüncüde ifade etmiştik. O yüzden bu da doğru bir ifade diyoruz arkadaşlar. Olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı 1 olması gerekir. O da sağlanıyor bu şıkkımızda dedik. Birinci soruyu bu şekilde çözmüş olduk arkadaşlar. İkinci soruyla devam ediyoruz. Burayı temizledik. Bir sepetteki renkleri farklı olan özdeş 4 mavi, 2 yeşil ve 6 mor çoraptan rastgele seçilen bir çorabın mavi olma olasılığı A şıkkında sorulan. Hemen bulalım mavi olma olasılığını. 4 tane mavi olduğu için 4 bölü toplam adet 4, 2 daha 6, 6 daha 12, 4 bölü 12 sadeleştirirseniz 1 bölü 3 oranında bir cevaba ulaşmış olursunuz arkadaşlar. Yeşil olma olasılığı, hemen B'yi de şuraya çözelim. 2 tane yeşilimiz var. Toplam durum 12 tane olduğu için 2 bölü 12 sadeleştirirseniz 1 bölü 6 cevabına ulaşmış olursunuz. Üçüncüsü mor olmama olasılığı. 6'sı mor, diğer ikisini toplayacağız. Olmama olasılığı mavi ve yeşil olabilir. Toplam 6 Olmama ihtimali. 12 tane ihtimal, 6 bölü 12 sadeleştirirseniz 1 bölü 2 olasılığa sahip diyoruz. Olmama dediğinde diğer ikisini toplamanız gerekir arkadaşlar. Burada olmama olasılığı 1 bölü 2 çıktı. Olma olasılığı da 1 bölü 2. Olmama gerçi de ikisi de aynı ama olmamayı sorduğu için 4 artı 2 6'dan cevaba ulaşmış olduk. İkinci soruyu da bu şekilde çözdük arkadaşlar. Üçüncü soruya doğru ilerliyorum. Bir sınıftaki öğrencilerin çaldıkları müzik aletlerinin dağılımını gösteren sütun grafiği yanda verilmiştir. Her öğrenci yalnızca bir müzik aleti çaldığına ve bu sınıfta müzik aleti çalmayan öğrenci olmadığına göre bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin ut çalma olasılığı yüzde kaçtır? Bakın ut çalanları sormuş. Kaç kişi arkadaşlar ut çalan? 4 kişi. O zaman 4 bölü toplam sayıya bakacağız. 8, 12 toplayalım bunları. 8, 8, 12, 4 ve 16'yı topladığımızda toplam sayıyı bulalım. 16, 20, 24, 34, 40 yapıyor. Toplamları da 40. 4 bölü 40 olma olasılığına sahip. Yüzde kaçtır dediği için bunu yüzdeye çevirmem lazım. Bakın burası da önemli. Önce bunu sadeleştiriyorum. 4'e böldüğümüzde 1, 4'e böldüğümüzde 10. Yüzdeye çevirirken de paydayı 100 yapmam lazım. O yüzden 10 ile genişletiyorum. Yüzde istediği an paydayı 100'e çevirmeniz lazım. Bu 40'ı da önce sadeleştirip sonra genişletmemiz gerekiyor. 10 kere 1 10, 10 kere 10 100. Yani bu olasılığımız %10 olarak karşımıza gelmiş oluyor arkadaşlar. Dikkat edelim. Cevabımız %10 olması gerekir. Şurası toplamı verdik. Şu tarafı karışmasın. Şu taraf toplam, şu taraf yüzdeyi bulduğumuz kısım oldu. Üçüncü soruda dedik. Ve dördüncü soruya doğru ilerledik arkadaşlar. Burayı da temizledim. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Bir sınıfta bulunan kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısının 2 katından 4 fazladır. Bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı 1 bölü 5 ise bu sınıfta kaç kız öğrenci vardır diye sorulmuş arkadaşlar. Biraz burada denkleme girebiliriz. Mesela kız öğrenci sayısı erkek öğrencilerin 2 katının 4 fazlasıysa erkek öğrencilere x dersek kız öğrenciler 2 katının 4 fazlası olduğu için 2x artı 4 olur. Diyor ki rastgele seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı 1 bölü 5 ise erkeklere x demiştik. X bölü toplam ne yapar bu ikisi arkadaşlar? Bu ikisini topladığımızda toplam sayı 3x artı 4 yapar. Yani paydamız da toplam olduğu için 3x artı 4 bu oranda 1 bölü 5'e eşittir. Biraz burada denkleme kaçıyor olay. Dikkat edelim. Erkek öğrencilere x dedim. Kızlar 2x artı 4, toplamda 3x artı 4. O yüzden erkek olma olasılığı x'ti. Toplam durumda 3x artı 4 1 bölü 5'e eşitmiş. Peki burada nasıl çözeceğiz arkadaşlar?
Burada çapraz çarpma yapıyoruz. X'i bulabilmek için içler dışlar çarpımı 7. sınıfta öğrenmiştik. 5 ile x'i çarptım 5x. 1 ile 3x artı 4'ü çarptığımızda 3x artı 4 yaptı. Burada x'i bulmak için 3x'i bu tarafa attığımızda eksi olarak geçiyordu. Eşittir 4'e. Bundan çıkardığımızda 2x eşittir 4. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde x eşittir 2 olarak bulunmuş oldu. Yani bize ne sormuş? X olarak bulduğumuz erkek öğrenci sayısı. Şuraya yazalım. Erkek 2 tane çıktı. Bu sınıfta kaç kız öğrenci vardır demiş. Bunun 2 katını alıp 4 ekleyeceğiz. 2 çarpı 2 artı 4. 2 katını alıp 4 ekleyeceğim. 2 kere 2 4. 4 daha 8. Kız öğrencilerde ne çıktı arkadaşlar? 8 çıkmış oldu bu durumda diyoruz. Erkekler 2, kızlar 8 öğrenci varmış. Bu şekilde kaç kız öğrenci olduğunu tespit etmiş olduk. Zor bir soru. Biraz 7. sınıfa kayan, denklemler kısmına kayan bir kısım var. O yüzden bazı öğrenciler bu kısımlarda eksiği olduğu için sıkıntı yaşayabiliyor. Bu soruyu biraz eski geçmiş konulara değinerek çözmüş olduk. Ve burayı temizledik. Alt kısma geçtik. 5. sorumuz. İfadesi bir ondalık gösterimin birler, onda birler ve yüzde birler basamaklarını göstermektedir. Ondalık gösterimin birler basamağına gelecek rakam kaç seçilirse karekök dışına çıkma olasılığı en fazla olur diye sormuş arkadaşlar. Aslında burada bize diyor ki 3 basamaklı tam kare ifadelere bak. Çünkü 3 basamak verilmiş. 3 basamaklı tam kare ifadeleri yakalamamız lazım. Hemen başlarsak 100 var. 100 var. 120 var. 121 var pardon. 11'in karesi. 12'nin karesi 144 var. 13'ün karesi 169 var. 14'ün karesi kaçtı arkadaşlar? 14'ün karesi 196. Bakın başı 1 ile başlayan birler basamağına gelecek rakam kaç seçilirse en fazla olur. 1 seçilirse bakın karekök dışına çıkma ihtimali bayağı var. 2'ye geçersem 15'in karesi 225, 16'nın karesi 256, 17'nin karesi 289, 18'in karesi 324, 19'un karesi 361, 20'nin karesi 400. Bakın giderek ne oluyor arkadaşlar? 1'de birli tam kare ifade daha çok, 2'de daha azaldı, 3'te daha azaldı, 4'te daha azaldı. Karekök dışına çıkması için başı 1 ile başlaması o zaman daha çok ihtimale sahip. O zaman birler basamağına gelecek rakamı 1 seçmemiz en olasılığa sahip diyoruz. O zaman ne yazacağız burada? Birler basamağı 1 olmalı. Çünkü 1 olursa en çok olasılığa sahip. Çünkü 1 ile başlayan tam kare ifadeler en çok. Burada 500, 600 ile başlayan tam kareler giderek birer tane falan oluyor. Azalarak devam ediyor. En çok 1 ile başlayan tam kare ifade mevcut dedik arkadaşlar 5. sorumuzu çözmek için. Ve sayfa 129'a doğru ilerledik. Burayı temizledim arkadaşlar. Alt kısma geçtik. Bir tiyatro salonunun bilet tarifesi yandaki gibidir. Yetişkin ve çocukların aldığı biletlerden elde edilen para miktarları eşit olduğuna göre bu salondan rastgele seçilen bir kişinin çocuk olma olasılığı kaçtır demiş. Güzel bir soru arkadaşlar. Bakın burada önemli olan biletlerden elde edilen para miktarı eşitmiş. Yani hem onun 10'la bir sayıyı çarptığımızda hem de 12,5'la bir sayıyı çarptığımızda aynı sonuca ulaşacağız. Kaçta buluşuyorlar? Mesela 60'ta buluşabilir. Çünkü 12,5'tan 4 tanesi 4 kişi satarsak bunun sonucu kaç yapıyor? 50 yapıyor pardon. Tamam, doğru olur. 50'de buluşturabiliriz. 60 değilmiş. 50 TL yapar. 10 TL'den 5 kişiye satarsak, 5 çocuğa satarsak bu da 50 TL yapar. Ve elde edilen para miktarları eşit olmuş olur. O zaman 4 tane yetişkine sattığımız biletle 5 tane çocuğa sattığımız biletin tutarı aynı oluyor arkadaşlar. Salonda bu sayı, bunun katlarını da alsak aynı sonuçları elde ederiz. Bu salondan rastgele seçilen bir kişinin çocuk olma olasılığı kaçtır? Toplam bu şekilde eşit olması için 9 kişi katıldığını düşünüyoruz. Toplam durum. Çocuk olma olasılığı 5 ihtimal olduğu için 5 bölü 9 şeklinde çocuk olma olasılığı 9'da 5 ihtimale sahiptir arkadaşlar. İkisinin de sonucunun eşit olması için yetişkin 4, çocuk da 5 adet olması gerekiyor dedik. Bu şekilde 5 bölü 9 sonucuna ulaşmış olduk. 7. soruya doğru devam ettim şimdi. Burayı temizledik. Yandaki hedef tahtasında atıcı kırmızı bölgeye atış yaparken 8 puan yaparsa 8 puan, mavi bölgeye yaparsa 5, turuncu bölgeye yaparsa 3 puan alacaktır. 2 atış yapan Nisa'nın birinci atıştan aldığı puan ile ikinci atıştan aldığı puan farkının en az 2 olma olasılığı kaçtır demiş. En az 2 olma olasılığı. Hemen hesap edelim arkadaşlar. Burada şuna bakacağız arkadaşlar. Birinci atışında mesela 8 puanı vurdu. Eğer ikinci atışında yine 8 puanı vurursa puan farkı 0 olur. Eğer 8 puanı vurdu, ikinci atışında 5 vurursa aradaki fark 3 puan olur. Eğer 8 puanı vurdu, üçüncü atışta 3 puanı vurdu, aradaki puan farkı 5 olur. Yani şuna bakacağız arkadaşlar burada. Bir en az puan farkının 2 olma olasılığı.
İki durumda en az 2 fark oluşuyor. O zaman 2 durum var. Toplam durum sayısı 3. Yani 2 bölü 3 orana sahip. Şu 3 ve 5 bizim kuralımızı sağlıyor. 2'den en az 2 olma olasılığı diyor. 3 ve 5 bu kuralı sağlıyor. 2 ihtimal var. Toplam 3 durum arasında 2 durum oluşuyor. 2 bölü 3 oran dedik. Tabii hocam ben 5 puan vurduğunu hesap ettim. Yine oradan da 3'te 2 oran gelecek. 3 puana vurduğunuzda da 3'te 2 oran gelecek arkadaşlar. Hepsinden 3'te 2 geldiği için sadece bir durumu incelemeniz yeterli. Tüm duruma baksanız da 9'da 6 olacak. Yine sadeleştiğinde 2 bölü 3 oranının olduğunu göreceksiniz. O yüzden tek duruma bakmanız bir şeyi değiştirmeyecek. Sadece bu duruma bakmanız yeterli olur diyoruz. Dediğimiz gibi tüm duruma baksanız da 6 bölü 9 yani 2 bölü 3'e eşit bir değer bulmanız gerekir dedik. Ve 8. soruyla devam ettik. İsterseniz yani 7'de hızlıca öteki olasılıkları da yazayım, kafada kalmasın. Mesela 5 puanı vursaydım. 5 5 vurdum 0. 5 3 buldum 2. 8 8 5 vurdum 3. Yani yine bakın 3'te 2 oranını sağlıyor. En az 2 puan olan. Ya da mesela 3 puanı vurduk. 3 puanı vurduysak bir ihtimalde ne olacak? 3'e 3 0 gelebilir. 5'e 3 2 gelebilir. 8'e 3 5 gelebilir. Yine bakın 2 ihtimal çıkıyor. Yani 6'da 9 oran. O da sadeleştiğinde yine 2 bölü 3'e eşit oluyor. Hepsini yazmak isteyenler hepsini yazabilir. Sadece bir tanesini yazmamız yeterli diyenler bir tanesini yazabilir. Onları da ifade etmiş olduk kafa karışıklığı olmaması için. 8. sorumuz 3 basamaklı tam kare doğal sayılar eşit büyüklükte kartları her bir kartta farklı bir sayı olacak şekilde yazılarak bir torbaya atılıyor. Bu torbadan rastgele çekilen bir kartın üzerindeki sayının çift olma olasılığı kaçtır demiş arkadaşlar. Bakın 3 basamaklı tam kare ifadeleri sormuş. Bir önceki sorulardan birinde karşımıza gelmişti. Yazmıştık. 100 var arkadaşlar. 121 sırayla yazalım. 11'in karesi. 144 12'nin karesi. 169 13'ün. 14'ün karesi 189. Pardon, 14'ün karesi yanlış yazdık. 196 diyecektik. 196. 15'in karesi 225. 16'nın karesi 256. 17'nin karesi 289. 18'in karesi 324. 19'un karesi 361. 20'nin karesi 400. 21'in karesi 441. 22'nin karesi kaç yapıyor arkadaşlar? 22'nin karesi 484. 23'ün karesi 529. 24'ün karesi 576.
25'in karesi 625. Bu şekilde tek tek yani 3 basamaklı olan tüm tam kare doğal sayıları bilmemiz gerekiyor. Arkadaşlar sırasıyla 26, 27 şeklinde devam edeceğiz. 26'nın karesi 676. 676. 27'nin karesi 729. 28'in karesi de bunları ezbere bilmeyip yan yana çarparak da bulabilirsiniz. Bir sonraki 784. Bir sonraki arkadaşlar 29'un karesi 841. 30'un karesi 30 çarpı 30 900. 31 çarpı 31 kaç yapıyor arkadaşlar? 961 yapıyor. Bundan sonra 32'nin karesi 1024 yapıp 3 basamaklıyı geçiyor arkadaşlar. Şimdi bu kartların bunların hepsi bir torbaya atılmış. Çift olma olasılığı kaç demiş. Bunlardan kaç tanesi çift sayı arkadaşlar? 100 çift sayı sonu 0. 144 çift sayı, 196, 256, 324, 400, devam ettim. 484, 576, 676, 784, 900 çift sayılar. Kaç tane arkadaşlar? 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane ihtimal var. Tüm durum kaç tane? 4, 8, 12, 16, 20, 22 tane. 11 bölü 22 sadeleştiğinde de 1 bölü 2 yani yarısı çift yarısı tek sayı gelmiş oldu arkadaşlar. Cevabımız olarak diyoruz. Bu şekilde cevabı da bulmuş olduk 1 bölü 2 olarak. Evet, 8. sorumuz güzelmiş. Tek tek 3 basamaklı tam karelerin hepsini bulmamız gerekti. 9. soruya doğru geçiyoruz. Burayı temizledik arkadaşlar. Sizler de durdurarak tamamlayabilirsiniz. Son sorumuz cebirsel ifadeler kısmı bir sonraki çalışmamızda ele alacağız. Haznesine en fazla 9 top yerleştirilebilen bir top fırlatma makinesi ve haznesindeki 9 renkli top aşağıda verilmiştir. Fırlatılan topların yerine hazneye her seferinde şekildeki dizilimle 9 top yerleştirilecektir. Bu top fırlatma makinesiyle 40 top fırlatılmıştır. Fırlatılan son 10 toptan rastgele seçilen bir topun kırmızı olma olasılığı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi 40 tane top fırlatılmış. 9 top bu şekildeymiş. Şimdi 9 tane top bu şekilde gitti. 9 tane gitti. Sonra aynısından 9 tane daha gitti. 9 tane daha gitti. Kaç yapar arkadaşlar? 27 yaptı. Sonra 3 tane daha gönderirsem ben bundan şuraya kadar olan kısmını gönderdim. Ne yaptı? 30 top gitmiş oldu. 30 top gitti. 40 top gitmiş. Son 10 top dediği için burada bir durdurdum. Şimdi son 10 topta 2 tane kırmızı, 4 tane sarı var. Bundan sonra gelecek topları çizelim arkadaşlar.
30'dan sonrasını devam ediyorum. Aynı örüntüyle devam ettiği için ne olacak arkadaşlar? 2 tane mavi gelecek elimize. 2, 4, 6, 8 oldu. Sonra 2 maviden sonra 3 kırmızı geldiği için kırmızıyla devam edeceğiz. Kırmızı yazacağız. Kaç tane kırmızı yazalım? 2 tane yazmamız yeterli. Çünkü 10 tane top lazım bana. 30'da bıraktım. 2, 4, 6, 8, 10 oldu. Tamam. Örüntüyü devam ettirerek son 10 topu belirledim. Son 10 topumuz işte burası arkadaşlar. Son 10 topumuz işte bu şekilde bir görsele sahip. Bunu tespit etmek çok önemli bu soruda. Burayı tespit ettiyseniz zaten soru bitti. Topun kırmızı olma olasılığı. Son 10 topta 1, 2, 3, 4 tane kırmızı var. 4 bölü. Tüm durum 10 tane. 4 bölü 10 olasılığa sahip. Sadeleştiğinde 2 bölü 5 olasılığa sahip arkadaşlar. Burada da yapmanız gereken son 10 topun renklerini tespit etmek. Orası dikkat gereken bir kısımmış diyoruz. Bu şekilde 9. sorumuzu da tamamladık. Sayfa 129'da tamamlamış olduk arkadaşlar. Bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.